Sağa çeviriyordunuz başını, beni görüyordunuz. Solda beni görüyordunuz. Şimdi buraya geldik. Burada bir etkinlik var.
Evet.
Ve bu etkinliğe de sadece katılan siz oldunuz. Ve sizle beraber de iki tane milletvekili adayınız.
İki milletvekili adayımız vardı. Evet.
Şimdi öncelikle şunu sorayım. Çalışmalar nasıl gidiyor? Neler yapıyoruz şimdi?
Valla şu anda İzmir'deki siyasi partiler içerisinde halkın içine inmiş olan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi şu anda.
Evet.
Geçenlerde de biliyorsunuz bir miktar yağmur yağdı. Biz buna rağmen yağmurla durdurmadık. Tam tersine adaylarımızın hepsi coştular. Yağmurda da herkes pazar yerlerine dağıldı. Halkın içine girdiler. Şu anda 24 milletvekili adayım, ikisi hariç olmak üzere herkes halkın arasında 30 ilçeye dağılmış durumdayız. Gayet performansları yüksek, iyi çalışıyorlar. Sabah başlıyorlar, akşam saat 12'lere kadar devam ediyor arkadaşlarımız.
Evet.
Gayet memnunum. Bu tempoyla gidersek tahmin ediyorum ilk başta da söylediğim her iki bölgeden onar milletvekilini gerçekleştireceğiz.
Muhteşem. Peki halkın tepkisi nasıl?
Halkın ilgisi çok iyi. Örneğin geçen Gaziemir'deydik. Orada bir ilçe ziyaretinden çıktık. Akşam orada bir fuar oluşturmuşlar. Fuar alanının içine girdik. Standları ziyaret ettik. Orada insanlar el emeği, göz nuru kendi ürettiklerini Gaziemir Belediyesi'nin açtığı standlara koymuşlar. Orada satıyorlardı. Her birisine girdiğimizde işte başkanım nasılsınız? Çok beğeniyoruz. Aday arkadaşlarımızı tanıdık. Çok memnunuz. 26 yaşında genç bir arkadaşımla ben gezdim standları orada, milletvekili adayı Şener arkadaşımızla. Gerçekten halk çok memnun. Özellikle değişimden ve yenilenmeden, yani Türkiye genelinde gerek 29 ilde yaptığımız ön seçimde gerek merkez yoklamasıyla belirlenen milletvekili aday adaylarımızı insanlar aday olarak da kucakladılar. İyi bir tempoda çalışıyoruz. Önümüzde 50 günün gibi bir kısa bir zamanımız kaldı. Bunu da en iyi şekilde değerlendireceğiz ve alabileceğimiz en yüksek sonuçları alacağımızı ümit ediyorum.
Kaç tane aday çıkarmayı planlıyorsunuz başkanım?
Kaç aday çıkarmayı planlıyorsunuz dersen kaç adayı meclise taşımayı düşünüyorum.
Evet.
Tabii işte daha önce de benim bir iddiam vardı. Birinci bölgeden 10, ikinci bölgeden 10 diye. Elimize gelen son kamuoyu yoklamalarına göre şu anda İzmir'de 9-8'i yakalamış durumdayız. Demek ki biraz daha çalışacağız. Bu 50 günü daha iyi kullanacağız. 9'u 10 yapacağız, 8'i de 10'a taşıyacağız. İnşallah 10-10, 10'a 9, belki 11-10 gibi sonuçlar elde edebiliriz. Tabii bu üçüncü partinin de barajı aşıp aşmamasıyla da yakinen ilgili bir durum. Biliyorsunuz bu D'Hondt sisteminde artan oyların katlanarak gitmesi var.
Evet.
Milletvekili sayımız da 12'den 13'e çıktı bölgelerde. 2 milletvekilimiz arttı bildiğiniz gibi. Ama eski seçimle mukayese ettiğimizde biliyorsunuz 5-6 idi daha önceki sonuç. Sonra bir arkadaşımız ayrılmıştı. 10 milletvekiline düşmüştük. Oradan bakacak olursanız bizim 9-9-18 ya da 10-10-20 taşımamız durumunda neredeyse milletvekili sayımızı İzmir'de %100'e yakın sonuçlarla %80'ler oranında arttırmış olacağız. Bu da ciddi bir örgüt başarısıdır diye düşünüyorum.
Ben ilk daha adaylarınızı açıklarken fuarda 6 saatten fazla uyumayacaksınız.
Evet, öyleydi.
Böyle bir söz almıştınız.
Evet.
Gerçekten şu anda sahada olduğunuzda
Hepsi uyuyorlar, hepsi uyuyorlar. Şu anda örneğin Menemen'de bir pehlivan güreşi var. İki arkadaşım orada. Devamlı irtibat halindeyim ki hangi aday nerede? İki arkadaşım Kemalpaşa tarafında. İki arkadaşım Çeşme Urla'ya gittiler bugün. Devamlı 30 ilçede mutlaka bir milletvekili adayım var. Kimisine sabahtan öğleye kadar programlar, kimisi öğleden akşam gecelere kadar. Gördüğünüz gibi işte bugün de burada doğum sendromu ile ilgili toplanmış 1000'in üzerindeki insan var. Buraya da iki milletvekili adayı arkadaşımız geldiler. Ben de il başkanı olarak bizzat yerinde görmek istedim.
ne güzel.
Katkı koymak istedim.
Ne güzel.
İnsanlar da çok mutlu oldular bizim aralarında olmam. Şu ana kadar yaptığım çalışmalarda bu tip insan toplulukları içerisinde hiç diğer siyasi partilerden milletvekili adayı ya da il başkanına rastlamadım.
Evet.
Bu da herhalde sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu ana kadar olaya adapte olduğunu, çalıştığını o arkadaşlarımızı da bekliyoruz ne zaman nerede karşılaşacağız.
Artık muhalefetten ziyade biraz da proje üreten bir parti olarak herhalde bir şaşkınlık mı var?
Tabii yani şimdi İzmir'le ilgili yapabilecekleri çok fazla bir şey yok. Çünkü bunlar 9 yıl oldu iktidar olalı. 9 yılda İzmir'e hiçbir şey vermediler. İzmir'e bir üvey evlat muamelesi yaptılar. Bakın İstanbul ve Ankara'yı incelediğiniz zaman topladıkları verginin en az 5'te birini yatırım olarak İstanbul ve Ankara'ya yaptılar hükümet olarak.